Merhaba gençler. Bugün MEB Anka kitabının, yani 11. sınıf Anka kitabının sayfa 84'teki uygulamaları çözeceğiz. Ben yine küçük küçük konu hatırlatmaları yapacağım. Şöyle ki iki nokta arasındaki uzaklığı istiyorsa bizden nasıl bulacağız? Hemen formülü anlatıyorum. Bir tane x1, y1 noktası, bir tane de x2, y2 noktasından bahsedelim. Bu iki nokta arasındaki uzaklık AB uzaklığı şöyle bulunuyor. X'lerin farkının karesi. Hangisinden çıkarttığınızın bir önemi yok. Yani x1'den x2'yi mi çıkarttın, x2'den x1'i mi çıkarttın önemli değil. X1 eksi x2'nin karesi artı y1 eksi y2'nin karesi. Bunun sebebi de şu, yani neden böyle bir şey oluyor diye düşünecek olursanız aslında doğruyu bu şekilde yatay değil de şöyle herhangi bir şekilde çizseydik. Yani yine o Pisagor'dan geliyor. Bakın burası A noktası olsun. X1, burası Y1, burası x2, burası Y2 olsun. Şöyle. Peki bakın benim amacım şunu bulmak. Geometride şöyle duran bir doğrunun karşısına dik çekerseniz Pisagor yapabilirsiniz. Ne demek istiyoruz bakın. Şuraya dik çektim. Bu ne oldu? x2 eksi x1 oldu. Bakın şu uzunluk ne oldu? Y2 eksi y1 oldu. Zaten burası 90. Şurada Pisagor yapıyoruz. Aslında şu formülün geldiği yer o. Peki. ABCD dörtgeninin bir tane dörtgenimiz varmış. Şimdi küçük bir tane çizeyim. Diyor ki bunların arasında dörtgenin kenar uzunluklarını bulunuz demiş. Peki bulalım. A1'e 3, B eksi 2'ye 1, C 2'ye 1, D de eksi 2'ye eksi 2. Şimdi neyi arayacağız burada? AB'yi, BC'yi ve CD'yi, DC deseniz de önemli değil, AD'yi. Aradığımız şeyler bunlar. Peki, hemen kök içerisinde. Bakın AB'yi bulmak için ne yapacakmışım? Şu rengi bir değiştireyim. AB'yi bulmak için ne yapacakmışım? Bakın 1'den eksi 2'yi çıkartacağım. 3, karesini aldım 9. 3'ten 1'i çıkartacağım. 2, karesini aldım 4. Ne olacakmış? Kök 13. Bitti bu kadar. BC'yi bulmak istiyoruz. Eksi 2'den 2'yi çıkarttım 4. Karesini aldım 16. 1'den 1'i çıkarttım 0. Karesini aldım 0. Burası kaçmış? 4. CD'yi arıyorum. 2'den eksi 2'yi çıkarttım 4. Karesini aldım 16.
1'den eksi 2'yi çıkarttım 3, karesini aldım 9. Burası da 25'ten 5 çıkacakmış. Peki AD'yi bulalım. 1'den eksi 2'yi çıkarttım 3, karesini aldım 9. 3'ten eksi 2'yi çıkarttım 5, karesini aldım 25. Bakın kaç yaptı? Kök 34. Tabii çevresi biraz garip bir sayı çıkıyor ama hiç onu sormamış zaten. Diyor ki A eksi 3'e 1 ve B M'ye 1 olmak üzere AB noktaları arasındaki uzaklık 5 birim. Bakın bu sefer diyor ki AB uzunluğu 5 birim. Ne yapacağım? 3'ten eksi 3'ten M'yi çıkartacağım. Yanlış oldu. Şöyle bir sileyim. Eksi 3'ten M'yi çıkartacağım. Eksi 3 eksi M'nin karesi artı 1 eksi 1'in karesinin karekökü neye eşit olmalıymış? 5'e. Bakın zaten şurası 0. Bir sayının karekökü 5 ise o sayının karesi gördüğünüz gibi eksi 3 eksi m'nin karesi ne olur? 25. Peki aynı şeyi bir daha söylüyoruz. Diyoruz ki bir sayının karesi 25 ise şu içerisi ne olabilir? Ya 5 çarpı 5'ten ya da eksi 5 çarpı eksi 5'ten içerisi yani eksi 3 eksi m ya 5'e eşit ya da eksi 3 eksi m eksi 5'e eşit. M buradan ne gelir? Eksi 8. M buradan ne gelir? 2. Bize m'nin alacağı değerlerin toplamını sormuş. Bu ikisini toplarsanız ne yapar? Eksi 6 yapar. Gayet basit. Aslında Pisagor yapıyoruz. Bu soruda ise noktaların eşit uzaklıkta bulunan y ekseni üzerinde. Şimdi şunu bir konuşalım. Bu x ekseniydi. Hatta trigonometride bunun diğer adı neydi? Kosinüs ekseni. Burada bir adı daha var. Yani aslında bir adı derken bakın ben burada bir noktası alsam, burada iki noktası alsam aslında bunun koordinatı nasıl gösterilir? X ekseni üzerindeyse 1'e 0, 2'ye 0 ya da işte eksi 1 dersen eksi 1'e 0, eksi 2'ye 0. Bu şekilde. Bunun bir adı var. Yani ordinat, apsis. Diğer adı da y eşittir 0 doğrusu. Bakın y'lerin hepsi 0 ya, o mantıktan. Peki burasının adı neydi? Y ordinat. Peki bunun üzerinde ne olacak? Burası 0'a 1. Bakın burası 0'a 2. Bakın x'lerin hepsi 0. Diğer adı x eşittir 0 doğrusu. Peki bize y ekseni üzerinde bulunan bir noktadan bahsediyorsa o zaman ne anlamalıyım? X'i kesinlikle 0'dır. Y'si de ne olacakmış? Y, hadi y'sini de y diyelim. Şimdi ne istiyor bizden? Bu nokta A'ya eşit uzaklıktaymış. Bakın bu A noktası. PA eşittir RA. Bu ikisi birbirine ne olacakmış? Eşit olacakmış. Hemen başlıyorum. Eksi 2'den 0'ı çıkarttım. Eksi 2. Karesini aldım 4. Eksi 3'ten eksi y'yi, eksi 3'ten eksi y'nin karesini alacağım.
Eşit olmalıymış neye? RA, bakın 1'den 0'ı çıkartacağım, karesini alacağım. Eksi 2'den y'yi çıkartıp karesini alacağım. Peki her iki tarafın yani iki kareköklü ifade yine eşitse ne olacak? İçleri birbirine eşit. Başlıyorum. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Bakın y kareler gitti. Bunu karşıya atarsam 2y, 4, 5, eksi 13, y eşittir. Buradan eksi 8'den ne olacak? Eksi 4. Şimdi burada hani bilmediğiniz belki söylemem gereken şey bir ifadenin tam karenin nedir ya da karesi nedir diye söylemek isterseniz de x kare eksi 2xy artı y karedir. X artı y'nin karesi de x kare. Peki aynı soru tipi x ekseni üzerinde bulunuyor bu sefer. Bakın bir nokta x ekseni üzerinde ise kesinlikle y'si ne olacak? Bakın 0 olacak. Peki bir B noktası varmış burada. B noktasında x'e 0 diyelim. Diyor ki yine eşit uzaklıkta. Ne demek istiyor? MB uzunluğu eşit olmalıymış MB uzunluğuna. Peki yine eksi 2'den x'i çıkartacağım. Karesini alacağım. 1'den 0'ı çıkartacağım. Karesini alacağım. Bunun karekökü ile MB. Bakın burada MB yazmışım ama şey olacak galiba. Oraya yanlış yazmışız. Şurası N olacak. NB. Peki 2'den x'i çıkartıp, çok önemli değil aslında da. Hani yine de doğrusu varken. Eksi 3'ten 0'ı çıkartıp karesini alacağım. Yine iki tane kareköklü ifade birbirine eşitse içleri eşittir. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Artı bir de ne var? 1 var. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Şöyle eksi 4x. Şunu artı yazdım diye silmemek için. Artı x kare artı 9. Bakın her iki tarafta x kare var. Eksi 4x'i karşıya atsam ne olur? Şu tarafa 8x. Burada ne oluştu? 13. Burada ne var? 5. Karşıya attım 8. Bakın x kaçmış? 1'miş. Yani bu nokta 1'e 0 noktasıymış. Peki. Şimdi şekilde AB noktaları arasındaki uzaklığı. Şimdi formülden de yapalım. Bir de bir kez daha şöyle gözümüzle görelim. Gözümüz gönlümüz açılsın. A noktasının şeyi uzak koordinatları eksi 3'e eksi 2. Tekrar hatırlatalım. Önce x yazılır, sonra y yazılır. B noktasının koordinatı 4'e 1.
Ne arıyorum? AB arasındaki uzaklığı arıyorum. Kök içerisinde 3, eksi 3'ten 4'ü çıkartırsam eksi 7, karesini aldım 49. Eksi 2'den 1'i çıkarttım. Eksi 3 karesini aldım 9. Ne yaptı bu? Kök 58. Kök 58. Yani kök dışına çıkmıyor. Şimdi şöyle yapalım bir de. Bakın şu ikisi arasındaki uzaklığa bakın. Şimdi benim amacım bunu bulmak. Bakın diyoruz ki şöyle bir dik üçgen yaratıyoruz. Burada burası 90. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın burası kaçmış? 7. Bakın bunların arasındaki uzaklık 7. 1, 2, 3. Bakın burası kaç? 3. Pisagor ne diyordu? Bunun karesi 49. Bunun karesi 9. Ne yapıyoruz? Kökünü alıyoruz. Aslında yaptığımız şey bu. Diyor ki aynı doğru üzerinde noktaları veriliyor. AC'nin orta noktası. Şimdi orta nokta nasıl bulunur? Hadi onu anlatalım yine. Yine bir koordinat ekseni çiziyorum. Bakın böyle bir koordinat ekseni çizdim. Yine burası x1 olsun. Burası x2 olsun. Y1 olsun pardon. Burası x2 olsun. Burası da y2 olsun. Tam bana neresi lazım? Bunun orta noktası lazım. Yani hem burayı hem burayı. Peki o noktayı nasıl buluyoruz bakın. Tam orayı nasıl bulacağım? Bakın şöyle zaten görüntüyü anladığınıza göre aslında bakın burası dik. Burası dik. Yani yamuktan geliyor aslında. Yamuğun orta tabanı olmuş oluyor burası. Peki hemen yamuğu bir hatırlatalım. Yamuğun orta tabanı nasıl bulunuyordu? İşte burası A, burası B. Bir doğru parçası burayı ve burayı iki eşit parçaya bölüyorsa bu yamuğun orta tabanıydı. Nasıl bulunuyordu? Toplamların yarısı. A artı B bölü 2. Peki bakın burası Y1, burası Y2. O zaman ben şuranın uzunluğunu nasıl bulurum? Y1 artı Y2'nin yarısı. Değil mi? Burası da ne olacak? X1 artı X2'nin yarısı olacak. Peki şöyle yapalım. Ben bunun koordinatı ne olduğunu biliyorum. Bakın x1 ile x2'nin toplamının yarısı. Y1 ile Y2'nin toplamının yarısı olacakmış. Peki tekrar edelim. Tabii ki doğru parçası burayı iki eşit parçaya bölüyorsa burayı da iki eşit parçaya bölüyordur. Bakın bunun orta noktası nasıl bulunur? Toplamların yarısı. Öyle düşünebilirsiniz. Bakın burayı iki eşit parçaya bölüyorsa şurayı da iki eşit parçaya bölüyordur. Nasıl bulunur? Toplamların yarısıyla bulunur. Peki şimdi gelelim sorumuza. Diyor ki doğrusal aynı doğru üzerinde A, B, C noktaları verilmiş. İşte rastgele bir A noktası var. 4'e A. Tabii AC'nin orta noktası B dediği için şu C'yi yazacağım buraya. B'ye 6. Tam orta noktası neymiş? Şurası. Peki bu noktanın koordinatı neymiş? B noktasının 10'a 12. Peki tekrar okuyalım. AC doğrusunun ya da doğru parçasının orta noktası B noktası olduğuna göre A artı B bulunur. Ne yapacağım? 4 ile B'yi toplayacağım.
Yarısını alacağım. 10'a eşit olacak. A ile 6'yı toplayacağım. Yarısını alacağım. Ne eşit olacak? 12'ye eşit olacak. 20, 16, 24, 18 olacakmış. Peki bu ikisini toplarsam gördüğünüz gibi kaç yapıyor? 34 yapıyor. Evet. Bu kitabın bu kısmını çözdük. Tabii daha yine kısa kısa videolar gelecek. Son videomuz çok uzun oluyordu. Böyle sonlara doğru zaten o videolar çok uzun oluyor. Özellikle ölçme, değerlendirme ya da son kısım. Ama bunlar böyle daha kısa oluyor. Kullandığımız her şeyi anlattım. Yine bir sonraki videoda görüşeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.